Kendine yabancı herkes tanışsın kendisiyle demişsin. Kelamını aldım. Her şey yaşlanıyor. Yalnızlık kalıyor geriye. Bana şunu öğretti ki hayat, kimse tek başına güzel değil. Hüzün dedikleri potansiyel bir fahişe. Baban bile böylesini görmemiştir. Yalnız sen ve acılarım umurumdasınız demek istemiştim. Ama aşk çok yalan bilir. Ben pek azını söylerim. Çünkü bilirim, rüzgara karşı koşarsan daha fazla üşürsün. Yürürsen kaderine durursun. Görüyorsun ya, yasal bir serseriyim ben. Yani seninle biz aynı yılın iki ayrı mevsimi gibiyiz. Ummanına kurban olayım. Üç kadeh rakıdan güzeli yok. Bu gece bütün ağlara takılıyorum. Aşk öldü. İhtimal başkaları da ölecek. Titriyorsun dedin, titretiyorsun dedim. Bakma sevişken olduğuma. Ben aslında çekirgeyim. Oysa sen şimdi muhtemelen prefabrik düşler peşindesin. Düşlemek güzeldir. Ahlaksız olabilir bazen. Seni gidi kuyruklu yalan. Görüyorum ki sözlerin aşktan uzak. Oysa sesin yakın. Aldığın her nefes kumar. Nereye böyle alelacele? Bir şiiri yarım bırakıp hem de. Gerçi şiire benzetmemeliydim seni. Şimdi nerelisin diyecekler. Şiirliyim diyeceksin. Her zaman dediğim gibi bir şiiri asla yalanla beslememeli. Evet, hayat adil değil. Tanrı hepimizden özür dilesin. Bir düşünsene, değişen bir şey yok mevsimlerden başka. Coşku, kelebek ömürlü rüzgar, çile bezinden ördüğümüz aşk, çoktandır karantinada. Kim bilir dübel kaçta bugün.
Bizi ölüm kutsayacak. Bulutlar kar toplayacak o ara ve bütün olasılıklar çocuklarımıza kalacak. Hoş geldin ölüm. Hoş geldin bacanak. Üstüme varmayın, canım acıyor. Dermeyi unuttuğum çiçekler, üstüme varmayın. Aşkmış. Sen benim daktiloma şerit bile olamazsın.